Merhaba arkadaşlar, şimdi sizlere A yirmi S şifre kırma yöntemini göstereceğiz. Müşterimiz şifresini unutmuş. Bunu nasıl kıracağız ona göre size göstereceğiz. İlk önce ses yükseltme tuşu, daha sonra ses kısma tuşuna basılı tutuyoruz. Açma kapama tuşuna en son basıyoruz ve bu şekilde basılı tutuyoruz. Titreşim modu geldikten sonra elimizi ses kısmadan çekiyoruz. İkinci titreşim geldiği zaman açma kapamadan elimizi çekiyoruz. Ses yükseltme tuşuna basılı olarak tutuyoruz. Ve bu şekilde telefon reset moduna geliyor. Ses kısma tuşuyla Wipe Data Factory Reset moduna getiriyoruz. Açma kapama tuşuyla basıyoruz. Factory Data Reset moduna getiriyoruz. Açma kapama tuşuna basıyoruz. Reboot System tuşuna basıyoruz. Açma kapama tuşuna basıyoruz. Telefonumuz bu şekilde sıfırlanıyor. Telefonumuz şimdi açılacak. Bu işlem biraz e, zaman alıyor. Birkaç dakika sürer. Açıldığı zaman kurulumunu yapacağız. Bu dediğim işlemleri aynı şekilde uygularsanız şifre kırma yöntemini başarılı bir şekilde yapacaksınız.
Telefonumuzun açılması dediğim gibi birkaç dakika sürüyor. Bunun için bekleyin. Samsung'ların hepsinde böyle genellikle geç açılıyor. Bunun için bekleyeceksiniz. Evet, telefonumuz açıldı. Kuruluma hazır şu anda. Atla diyoruz. Kopyalama diyoruz. Bu şekilde ilerliyoruz. Sonraki diyoruz.
Geçe basıyoruz. Telefonumuz sıfırlandı. Kurulumu hazır. Müşterimize hayırlı olsun. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Beğenip abone olmayı unutmayın. Takip etmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.